Merhaba arkadaşlar, bugün bir videoya daha karşınızdayız arkadaşlar. Bugün 5000 trilyon kat trilyon kent trilyon yıl sonra video çekiyoruz arkadaşlar. Neyse, çok uzatmadan bir videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bugün ne yapacağız? Sosyal bilgiler dersinde ben 7. sınıf olduğumdan dolayı sosyal bilgiler öğretmenimizin de yani hocamızın da verdiği proje ödevini yapacağız. Yani çivi yazısıyla kil tablet yapacağız arkadaşlar. Bildiğimiz adam öldürüp tablet yapıyoruz arkadaşlar. Şaka şaka. Neyse arkadaşlar, ben size malzemelerden bahsedeyim. Bir tane kase kafam kadar. Böyle bir su bardağı tuz. Bir su bardağı su. Çok mantıklı. 2 su bardağı da un. Kafamıza göre yapmadık. Tabii ki de bardak kullandık. Kötü olmasını istemiyorum. Tuz çok pahalı. Bir de un. Neyse. Hadi başlayalım o zaman. Başlayalım. Şimdi inşallah güzel olur diyerek ne diyormuş? Tüm malzemeleri bir kaba koyacağız. Tüm malzemeleri bir kaba koyup iyice yoğurun. Hamurumuz yumuşak, elimize yapışmayacak bir kıvama geldiğinde hazır demektir. Unu koyuyorum o zaman. Bismillah'la başlayacağız. Tabii ki Bismillah koyuyorum. Tamam. Unu koydum. Şimdi tuzu koyacağım. Her yere eşit dökmeye çalışıyorum. Şimdi bir su bardağı suyumuzu koyacağım. Şimdi <laughs> yoğuracağız arkadaşlar. Hiç sevmiyorum bir şeyleri yoğurmayı. Çünkü böyle elime yapışıyor. Başlıyorum. <laughs> Arkadaşlar böyle biraz havada yoğuracağım. Çünkü yoksa güç alamıyorum. Ellerim zaten yapış yapış oldu. Ya sanki ha tamam oldu. Çok güzel duracak gibi görünmüyor ama inşallah güzel olur. Ya elime yapıştı hep. Yarım saat.
Evet arkadaşlar, devam ediyorum yapmaya uzun uğraşlar sonrasında. Vallahi güzel hamur şimdiden kıvamına gelmeye başladı. Ama tam kıvamında değil. Bir an önce gelse de şu ellerim hamurun içinden çıksa, hiç sevmiyorum hamuru. <laughs> Evet arkadaşlar, bunu pişirip yeriz. <laughs> Sabah kahvaltısında. Tuzu çok koymasaydık. Yani proje ödevinde öyle diyor ama tuzu çok koymasaydık yenebilirdi bence. Pişirirdik. Koyardık. <laughs> Doğalgazımızı kaloriferin üstüne koyardık arkadaşlar. Olurdu. Evet arkadaşlar, yoğurmaya devam ediyorum. Ele yapışmayacak bir kıvama gelene kadar yoğuracağım.
Yağmur katılamadı bugün bize.
Evet arkadaşlar, bugün günlerden pazar, Yağmur da sabahçı arkadaşlar, ben öğlenciyim. Yağmur da sabahçı olduğu için okulda saat 7'de mi ne gidiyor sabah. O yüzden <laughs> Yağmur erkenden uyudu.
Bu arada müziğimizden inşallah telif almayız. Daha sonra ne yapacaksın Boran?
Sonra bakacağım şimdi.
Hazır mı? Acaba yeterli mi?
Ya ele yapışıyor öyle ya. Biraz daha yoğurmak lazım. Ele yapışmayacak bir kıvama gelene kadar.
Boran iyi kas yapacaksın ha bu sayede. Neneye söyleyeceğim de kışlık hamurunu, ekmek hamurunu sen yor. Kışlık. Bir leğen doğrusu, dolusu Boran. Yapar mısın?
Hiç başta videonun başında ne dedim?
Ne?
Hamura elimi sürmeyi hiç sevmiyorum.
Yani nenene yardımcı olursun Boran artık.
Ya yardımcı oluruz da hiç sevmiyorum hamura elimi sürmeyi. Ben yokum ölüm.
O proje yok, projede yokum.
Aynen, sırf ödevden yüksek not almak için.
Bak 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 bak. Ya öğretmenin sana da bu videoyu seyrederse korkmuyor musun?
İşimiz yok. Sınıf değiştiriyoruz, okul değiştiriyoruz arkadaşlar hemen. Yokum.
Gidiyor musun? Orada da hoca varmış.
Hoca çüş derim yani.
Ama bu, Boran sen öğretmenini çok seviyorsun. Değiştirmezsin sınıf.
Olmuş olabilir kıvamını. Bir elimi yıkayıp bakayım şey yapışıyor mu yere. Yapışmıyor gibi. Bir dakika. Bir dakika bakalım. Açıldı mı?
Açıldı. <laughs>
Tamam neyse. Evet arkadaşlar, hamurumuz böyle bir şekil aldı hamurumuz. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki aşamaya geçebiliyoruz. Çok güzel oldu.
Boran sen R harfini söyleyemiyor musun yoksa?
Hayır söylüyorum, o kadar da değil.
Söyle bakalım.
Kore. <laughs> Mesela.
Kore. <laughs>
Hamur.
Hamur. Boran sen R harfini çocukken çok erken söylemiştin. Yani normalde zor bir harftir. O dilini kullanıyorsan R diye bakayım.
Evet arkadaşlar, şimdi ne diyor? Şimdi bu hamurdan Sümerlerinki benzer tabletler yapabilirmişiz. Harbi mi? Önce bir hamuru 1 santim kalınlıkta olacak şekilde yassılaştıracağız ve bir dikdörtgen elde edeceğiz. Bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum. Nasıl yapacağız baba?
Aslında oklavayla yapabilirsin, açabilirsin bence.
Oklava nerede şimdi?
Şimdi annemizden de destek alırdık ama annemiz Yağmur'la ilgileniyor.
<laughs>
Doğu. Sanırsam o da Yağmur'la beraber uyudu. Ben bir oklava bakayım. Boran sana bir oklava.
Evet arkadaşlar, oklavamız.
Şunu alayım ben buradan.
Şunu da şuraya bırakalım o zaman.
Kitabını da kenara bırak. Sen şeyi
Aslında bir bez var mı kullanmak için hemen getireyim. Az bir şey ıslaklık var şurada.
bence kitabını da kenara alabilirsin artık biraz daha.
Alacağım. Şu kitabı şu anlık gerek olmadığı için şu köşeye koyalım. Hı. O zaman yormaya başlıyorum. Hiç de yorum.
Yormaya mı, açmaya mı?
<laughs> Açmaya, her neyse. <laughs> Başlıyorum.
Başla bakalım.
Çok güzel bir dikdörtgen oluyor. Oldu işte ya.
Kalınlığı 1 santim olmuş mudur bence? Fazla 1 santimde.
Bir santimden fazla. Da çok dikdörtgene benzetememiş olabilirim. Benzemedi öyle çok fazla bir dikdörtgene. Yapmaya çalışıyorum.
Bence iyi oldu bence. Boran.
Aynen.
Kenarlarını bir de bıçakla düzeltirsen.
Hı hı. O zaman bıçağa bak. Hangi bıçaktan bak? Sivri oldu. Bu Olur mu?
Hangisi? Olabilir.
Ya da bu. Dikdörtgen şekline getirdik. Bıçakla arkadaşlar, bıçak göstermedim videoda, belki YouTube bir şeyler falan der.
Bir de dikkat edebilirsiniz.
Evet.
Yani eğer kullanmıyorsa bir yetişkinden yardım alabilirsiniz ama
Aynen arkadaşlar, bir yetişkinden yardım alabilirsiniz. Şimdi diğer maddemize ben bir bakayım. Şimdi yazacağız.
ne yazacağız? <laughs>
Adım yazacağız. Şunu şuraya koyalım.
Bura merak ettim ya. B harfi nasıl?
İki tane şöyle ok.
O hangi şeyi? B harfi şu mu?
Evet, zaten altında yazıyor.
Bu hangi harfler?
Bu A, B, C diye gidiyor işte. Noktalar harfler yok yine her zamanki gibi.
Yo, yo, bu ne? Sümerlere ait bir yazı mı bu?
Hı hı.
Bunlar.
Evet.
B harfine baksanız arkadaşlar.
Sümerlerin bulduğu ilk yazı.
B, O, O var mı?
Hı hı.
3 çizgi herhalde.
O üç tane ok aşağı doğru.
İstersen başta nasıl yaptığımızı bir kısaca anlatırsak veya tam yazını yazdıktan sonra mı anlatırsın en sona?
Evet abi. Bence aynen en sona her şeyi baştan anlatırız.
Tamam.
Şimdi yazacağız. Nasıl yazacağız? Ne kullanabiliriz?
Valla kürdan mı olur? Kürdan var mıdır bizde acaba?
Buradan yoktur ya.
Ne diyor onu, ne yardımı alın diyor orada?
Çivi yazısında kullanılan simgeleri tahta çöp şiş çubuklarıyla uçlarını şekillendirerek kullanabilirsiniz.
O zaman bir çöp şiş bulalım. Hadi bakalım. Bakalım Sümerlerin Boran. Boran bu nedir bu arada?
Şu an ismimi yazdım. Boran.
Boran böyle mi yazılıyordu?
<laughs> Burada baktığım şekilde öyle. Tornavida bulduk arkadaşlar bu arada.
Altına başka bir şey yazacak mısın?
Soyadımı da yazsam mı? Yazayım.
Yaz bence olabilir.
Tamam. Bitti. Evet arkadaşlar, son <laughs> şeylerimizi de bitirdik. İşte oldu. Boran Elma yazıyor ismim ve soy ismim. Biraz daha düzenlemek istiyorum. Şuradan
Yakından görmek istiyorum Boran.
şunu şöyle koyalım.
Ne yapmayı düşünüyorsun?
Ya bunun karşısının aynısını yapmayı düşünüyorum.
Kesmeyi mi düşünüyorsun biraz?
Hı. Oldu.
Alt bölmeden alacak mısın acaba?
Alt bölmeden de mi alayım?
Bilmem, sen bilirsin veya
Az bir şey alabilirim aslında.
sen bilirsin nasıl hoşuna gidecekse.
Şöyle şuradan alayım.
Gayet düzgün de kestin bunu. Bence daha güzel oldu.
Hı hı. Evet arkadaşlar, kil tabletimiz bitti. Sonuna da ulaştık.
Bıçağımızı da kaldıralım istersen. Bir de ne yaptın orayı Boran?
Bir ip koyup duvara falan asmak için.
Bence bıçağı da kaldıralım Boran.
Az bir şey daha büyütek tam.
Bıçağı da buraya kaldırabilirsin.
Bıçağımızı da kaldırdık ve arkadaşlar bitti işte kil tablet. Bu kadar basit.
Bu kadar basit.
Siz de yapabilirsiniz yani.
<laughs> Ne yaptık Boran istersen bilmiyorum. Bir anlatır mısın?
Aynen, baştan ben bir anlatayım. İlk önce arkadaşlar 2 su bardağı un, 1 su bardağı tuz, 1 su bardağı su koyduk. Ve bunları iyice yoğurduk. Elimize yapışmayacak şekilde. Ve bunları elimize yapışmayacağı şekilde kıvamına geldiği zaman oklavayla açıp 1 santim kalınlığında, 1-1,5 santim kalınlığında
Açtık hamurumuzu.
Aynen düzleştirdik. Fazlalıkları aldık. Ondan sonra siz de çöp şiş falan kürdaneler ya da bizim gibi tornavidayla isminizi, soy isminizi falan yazabilirsiniz.
Aynen.
Ve şunu ister koyun ister koymayın duvara falan asabilirsiniz diye. Aklımıza öyle bir şey de geldi. İşte bitti yani.
Ve ne yapıyoruz? Kurumaya mı bırakacağız?
Aynen.
Tamam.
Kuruduktan sonra sizlerleyiz. Görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.